Kaya Silah Osmaniye kanalımızdan herkese merhabalar. Değerli dostlar, bugün sizlerle Glock markasının yine farklı bir modeli var. O modeli tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz videolarımızdaki amaç işte farklı markalarda ya da farklı cinslerde tabancaların nasıl sökülüp takılıyor, eğitim amaçlı. İşte bu tabancayı MK'den almış olabilirsiniz veya herhangi birinden devralarak sahip olmuş olabilirsiniz. Ama bu silah nasıl sökülür, nasıl takılır veya farklı bir özelliği var mı? Sizlerle biliyorsunuz bu şekilde videolarımızı paylaşıyoruz. Bunu da Mehmet Bey almış, poligonumuza da atışa gelmişler. Biz de kendisinden müsaade istedik. Dedik takipçilerimizle paylaşabilir miyiz? Tanıtım anlamında tabii dedi. Glock 48 modelini de siz değerli takipçilerimizle paylaşacağız. Biliyorsunuz videolarımızda tabancanın nasıl sökülüp takıldığını anlatıyoruz. Yine bu model Türkiye'de bilinen en yaygın modellerden biri olan Glock 19. Onun boyutunda ama üst kızağını ve alt gövdesini çok ince yapmışlar. Glock 48 modeli ona göre çok daha kibar yapılmış bir model. Ağırlığını da birazdan hep birlikte ölçeriz. Tabii ele oturumu ve taşıması anlamında bu diğerlerine göre çok rahat. Peki bu inceliği sağlayınca normal standart şarjörü kaç kapasiteli dersek 10 adet mermi alıyor. Ama bunun şarjör kısmında sürprizli bir olayı var. Şimdi onu da sizlerle paylaşacağız. Bu incelikte olmasına rağmen normalde fabrika bunu 10 mermi kapasiteli üretmiş. Kutunun içinde iki tane şarjörü var. İkisi de 10 adet mermi kapasiteli. Şu kolay mermi doldurma aparatı. Ama bu model için bir şarjör daha var. Bunu dışarıdan alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Bu şarjörü taktığınızda bu model 15 tane mermi alıyor. 15 artı 1 oluyor. 15 tane şarjörü alıyor. Bir tane de namluya mermi sürseniz 16 tane mermi almış olur. Şimdi bu kibarlıkta, bu incelikte 16'lı bir tabancanın olması gerçekten çok garip bir şey. Ben de ilk duyduğumda yani şarjör tek sıra 10 tane mermi alıyor, 15 tane mermiyi nasıl alacak dedim. Ama birazdan siz değerli takipçilerimizle birlikte bir inceleriz, bakarız. Biliyorsunuz videolarımızda mermilerle tabancayı bir araya getirmiyoruz ama şu iş biraz iddialı olduğu için onu bir deneyeceğiz sizlerle. Mermiyi şarjöre dolduracağız. Alıyor mu almıyor mu birlikte bakarız. Şu şekilde sanırım bunun içindeki yayı piramit şeklinde içine geçecek biçimde üretmişler. O anlamda aldığını söylüyorlar. Bakacağız, deneyeceğiz birlikte. Ben de mermiyi hiç doldurmadım. İlk defa dolduracağız. Ama önce tabancanın nasıl sökülüp takıldığını sizlerle beraber bir görelim. Glock modellerinin hepsi aynı. Ama Önce namluda mermi var mı yok mu onu bir kontrol edelim. Hem gözle hem elle olabilir. Glock'ların tamamı aynı sökülüyor. Yine de biz bunu da detaylı bir şekilde gösterelim. Tetik kuruluyor tabii üst kızağı çektiğimiz zaman. Tetiği düşürebiliriz. Hafif üst kızağı geriye doğru itiyoruz. Şurada iki taraflı pimi var. Şu üst kızağı hafif şöyle geriye doğru itip bu pimleri aşağı doğru indiriyoruz. Ve üst kızağı ileriye doğru iterek yerinden çıkarabiliyoruz. Diğer Glock modellerinde olduğu gibi ircamili var. Amortisör görevi gören bir şekilde yapılıyor. Zaten son modellerin neredeyse tamamı hep bu şekilde. Yayını da bu şekilde çıkarıyoruz. Namluyu da yerinden çıkarabiliriz. Zaten sökülmesi ve takılması da çok kolay. Başka da bir parçası yok. Sadece alt gövdesini sizlerle bir tartmak istiyorum. Alt gövdesi 97 gram. Yani gerçekten böyle bir hafiflik yok. Çok hafif bir model. Şarjörü de tek sıra olarak yapılıyor. Şu şekilde şarjörünü tekrar çıkaralım. Üst kızağı tekrar hani söktüğümüzün tersini yapacağız. Namluyu tekrar yerine takabiliriz. İrcamilini şu şekilde yerine takıyoruz. Ve tabancamızı üst kızağa, alt gövdeye şöyle şurada rayları var. Üst kızakta da yeri var. Buradan geçirerek geriye doğru oturttuğumuzda direkt zaten tabancamız kurulmuş oluyor. Şimdi tabancamız bu şekilde, tetiğini de düşürdük. Şu kenara bırakalım. Şarjörü bir deneyeceğiz. Şurada 15 tane mermi var. Bu 15 mermiyi sizlerle beraber bir dolduralım. 2, 3 ya da birlikte çıkartırız. Şöyle bir dolduralım. Bu gerçekten değişik bir şey olmuş. Tabii bu kibarlıkta ve bu incelikte bir tabancanın bu kadar fazla mermi alıyor olması çok güzel. Tabii biraz zorlanıyor ama 13 oldu. Benim tavsiyem 14 oldu. Yeter zaten. 15. mermiyi de doldurduk. Gerçekten çok garip bir şey. Yani ve çok güzel bir şey.
Şu şekilde tabancamıza taktığımızda herhangi bir dışarıya çıkıntısı olmadan bu incelikte, bu kibarlıkta bir tabancanın 16 tane mermi alıyor olması gerçekten çok güzel. Evet. Demek ki oluyormuş. Tek sıra şarjörü bu şekle dönüştürmüşler. Bu gerçekten çok garip. Aynı model için bir de Glock 43'ümüz var burada. Bununla ilgili de aynı şey geçerli. Glock 43'te de yine aynı şekilde taktığımızda Glock 43 için de 15+1 yani 16 mermi kapasiteli olabiliyor. 43X de 48'e göre aynı alt gövdeye sahip. Namlusu biraz daha kısa. Yani kimine göre kısa olması iyi geliyor. Bazıları da diyor ki biraz işte dengeli olması anlamında alt gövdeyle üst kızak birbirini dengeliyor ve bu şekilde istiyoruz diyor. Hatta işte Sig Sauer'ın bazı modelleri var. X6 6 inç namlusu var. Daha uzun. Bu biraz tercih meselesi. Burada önemli olan tabancanın kibarlığı ve inceliği. Bu incelikte, bu kibarlıkta olmasına rağmen 15 tane mermi alıyor olması gerçekten çok değişik bir şey. Mermileri de tekrar görelim. Ve birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gerçekten değişik. Neyse, mermilerle silahları biz bir araya getirmiyoruz. Onları da kaldırdık. Şöyle koyalım. Tabancamızın da tekrar kontrolünü yapalım. Şu şekilde tekrar görelim. Şarjörlü bir şekilde ağırlığını görmüş olalım hep birlikte. Tabancamızda yani Glock 48 modeli 585 gram olarak görünüyor. Bu da 15+1 yani 16 tane mermi alan bir tabanca için 500 gram çok müthiş bir rakam. Yani çok hafif. Taşıma anlamında da çok rahat ve çok kolay bir şekilde kullanılabilecek bir model. Yine siz değerli takipçilerimizle bir modelin nasıl sökülüp takıldığını ve kendi içinde farklı bir özelliği varsa sizlerle paylaşmaya çalıştık. Glock 48 her açıdan sizlere gösterelim. Alt gövdesinde yine Picatinny ray takılabilecek, yani fener, lamba tarzında şeyler içinde bir aksesuar aparatı yeri yapılmış. Hani çok ince, kibar olmasına rağmen bu da eklenmiş. O da ayrı bir özelliği. Yine farklı bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyor. Allah'a emanet ediyoruz.